Baylar bayanlar, zengin olmak isteyenler için yepyeni bir fırsat. Karşınızda Sikcoin. Asgari ücretle geçinemiyor musunuz? Aza kanaat edemiyor musunuz? Almanya Ligi'nden uzak duramıyor musunuz? İddiadaki oranlar sizi tatmin etmiyor mu? Evet, karşınızda Sikcoin. Bir koyuyorsunuz, 500 alıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey malınızı mülkünüzü basıyorsunuz. Arkanıza yaslıyorsunuz, olayı bana bırakıyorsunuz. Evet, bu gördüğünüz manzara sizin manzaranız olabilir. Kadınlar, lüks arabalar, bunların hepsi size ait olabilir. Yapmanız gereken tek şey Sikcoin'e basın. Eğer bunların hepsine sahip olmak istiyorsanız sikke sikke beni takip edeceksiniz. Ulan vay be, helal olsun be, Allah'ına kurban be senin var ya, harbiden de çok ikna edici konuşuyorsun. Bu herifi gözüm tuttu. Vallahi ben ikna oldum. Bir bankayı arayabilirim. Ha, çalıyor. Ha, bağlandı. Alo, iyi günler. Bana bir 100 bin TL'lik kredi lazım da. Hı hı, İhtiyaç kredisi. Ufak bir iş kuracağım da. Geri ödemesi 250 bin TL mi? Hiç sıkıntı değil hanımefendi. 250 bin de ben koyuyorum. 500 bin TL olarak hesabınıza havale ediyorum. Hı hı, oldu, iyi günler. Tamam, bu iş bu kadar. 100 bin TL'yi aldık mı? Gelsin şimdi paralar. Oh, arkama da yaslan.
Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık skandalıyla çalkalanıyor. Kripto para alım satım şirketinin genç sahibi 2 milyar dolar, evet yanlış duymadınız, tam 2 milyar dolarla yurt dışına kaçtı.
Evet sevgili izleyiciler, EHTV'den hepinize merhabalar. Gün geçmiyor ki Türkiye'de garip bir olay yaşanmasın. Bu sefer de kripto para dolandırıcıları 500 milyon TL'lik vurgun yaptı. Şimdi de İzmir'in Torbalı ilçesindeki bir vatandaşımızın evindeyiz. Kendisi bize yaşananları aktaracak şimdi. Aslında benim hikayem ta bundan seneler evveline dayanıyor. Sade zincir varmış bir tane dediler. 700 dolarlık web sitesini alıyormuşsun, böyle millete iteliyormuşsun. Şoför bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Geldi uşakların hepsi bana kaydı, affedersiniz. Neyse ben aradan birkaç sene geçti. Böyle durumu topladım, düzelttim ettim falan. Tosuncuk diye bir çocuk çıktı. Böyle temiz yüzlü efendi birine benziyor. Abi dedi, ünlüler var falan filan dedi. Böyle dedi büyük baş küçük baş bir çiftlik kuruyoruz. Böyle inekleri alıyoruz, sağıyoruz dedi. Orada sağıyoruz kısmından bir gönderme yaptığını anlamalıydım ama anlayamadım maalesef. Onda da Uruguay'a kaçtı, paket oldu. Yani onda da bir dolandırılma mevzusuna bulaştık. Dedim bu sefer Allah'ın hakkı üçtür. Bu sefer Sikcoin'e bulaşıyorum, giriyorum dedim. Baktım 7'den 70'e herkes Sikcoin oynuyor. 7 yaşındaki çocuk Candy Crush yerine Sikcoin grafikleri çiziyor. 70 yaşındaki amcalar kahvede okey falan bakacaklarına Sikcoin grafikleri çiziyor. Yani bu kadar insan salak, ben akıllıyım falan dedim. Neyse bulaştım ben de bu Sikcoin'e. Baktım o da reklamdaki adam da çok etkileyici konuşuyor. Böyle bir basıyorsun da 50 oluyormuşsun. Böyle güzel kadınlar gösterdi, arabalar gösterdi falan filan derken. Neyse ben de kandım girdim. Yani bu hikayede yani açıkçası ben yanan ben oldum. Bundan sonra hiçbir boka bulaşmam yani. Allah belasını versin diyorum hepsinin. Yani bu hem hepten olduk hem de anlayacağınız neyse. Sözüm ona mağdurlara sesleniyorum buradan. Elde sensin.